Arkadaşlar hoş geldiniz diyorum ve hoş geldiniz dedikten sonra sizlere yeni defterlerimi göstereceğim. Bu bir kitap kanalıdır. Arkadaşlar şimdi ben yeni defter aldım. BİM'e gelmişti. Bir ay oldu, belki olmadı, tam emin değilim. Kokulu defter gelmiş arkadaşlar ve papatya. Tabii ki papatya deyince ben akla gelmeliyim. Çünkü <laughs> papatyayı gerçekten çok seviyorum. Çok güzel kokuyor. Ya gerçekten papatya içine koymuşlar yani. O kadar güzel kokuyor. Şöyle bir defter aldım arkadaşlar. Şöyle bir defter. Bu defter arkadaşlar 10 TL. Aslında 10 TL'lik hiçbir maliyet yok gerçekten. Yani 2-3 liralık bir defter. Ama tabii ki yani bir şey demek istemiyorum, neyse. Çok güzel kokuyor. Ya o kadar güzel kokuyor ki gerçekten çizgili bir defter arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Düz çizgili defter. Kaç yapraktı bu? 112 sayfa çizgili diyor. Yani 112 sayfa ön arka sayıyor. Toplamda 64 sayfa. 64 yaprak diyelim hatta buna. 64 yaprak arkadaşlar. Pardon, 61 ya, 112 2'ye böldüğünüzde <laughs> 55 56 yaprak yapıyor. Çok pardon, 64 dedim. 56 yaprak az aslında ama neyse. Güzel bir papatya kokusunda bir defter yapmışlar arkadaşlar ve gerçekten çok güzel. 10 TL ama sırf kokusu ve tipi için verdim. Yani şu an kullanmıyorum daha henüz. Gerçekten çok güzel kokuyor. Paketinden çok çıkarmayı tercih etmiyorum kokusu gitmesin diye. Ama şöyle bir düşüncem var. Bunu arkadaşlar böyle bir anı defteri tipinde bir şey olarak kullanabilirim. Böyle paketine koydum. İçine belki bir papatyalarımı koyabilirim. Mesela ben papatya kopardım, işte kurutuyorum vesaire. Onları bu şeye koyabilirim. İkinci defterimiz arkadaşlar çok beğeneceksiniz. 5 TL ve efsane bir 5 TL'lik defter. Bildiğiniz sanki kartonmuş gibi arkadaşlar. Bakın şöyle yazmışım biraz da girişine. Şuraya da kendi adımı soyadım falan yazmışım böyle işte. Şöyle çok güzel bir defter. Efsane yani, rengarenk. Şöyle pazardan aldım arkadaşlar. 5 TL. Gerçekten çok güzel. Ve her renk çeşidi vardı. Bu hafta yoktu gerçi. Keşke bir 3-5 tane daha alsaydım. Bilmiyorum, benim hoşuma gitti. Bayağı kullanılabilir şekilde kullanılabilir yani. Tipi de güzel hem. Kendisi de güzel bu şekilde. Bu arkadaşlar kaç yaprak <laughs> yazdı yazmıyor ama olsun, gayet güzel. Bunu da çok beğendim ve bu şekilde iki tane defterimi size tanıttım. Biri 10 TL, biri 5 TL. Piyasa değerine bakıldığında uygun çünkü kırtasiyelerde her şey çok pahalı. O yüzden bunlar gayet uygundu arkadaşlar ve sizlere veda vakti. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.